Merhaba arkadaşlar, ben Arda, özellikle Boom Beach oynuyoruz arkadaşlar, evet. Ben bugün savaşçımı açtım. Şöyle karargahımı 8'e bastım. Savaşçımı açtım arkadaşlar. Şimdi 9'a basmak ve denizaltıyı açmak amacım olacak arkadaşlar. Ve demir açılacak en sonunda. O şekilde uğraşlarım olacak. Şimdi savaşçıyı açtım. Bir 3 gemi savaşçı. Yani 6 gemi savaşçı. İlk bir gemide yani 2 tane şey ağır silahlı bastım arkadaşlar. Burada bir tane yer vardı roket atarlı. Çifte yemdi sanırım. Bakayım. Aynen burası. Burayı bir alacağım. Bir de bir tane taş kaynak üssü var. Orayı almak istiyorum. İlk şunları, sonra da bunları bırakayım. Bir tane daha bastım. Tamam ya, orayı ben bundan sonrasını indiririm zaten. Hemen oradan sonra şuraya gitmelerini istiyorum. Bir de oraya bir sağlık basayım. Savaşçılar ölmesin. Tam burayı bayağı bir uzun zamandır almak istiyordum. En sonunda alabildim savaşçılarımız sayesinde. Hiçbir silahçımız ölmemiş. Ağır silahlılar zaten ölmesi imkansız. Çok kolay oldu ya. Ağır silahlı Zuka ile ben burayı hep deniyordum. İlk Zuka'ları ateşliyordu her roketler. Ağır silahlar bir sene sürüyordu. Birini almaya çalışırken diğeri sıkıyordu. Ölüyorlardı falan filan. Çok sinir bozucuydu. Ve burayı almayı başardım. Sevindim ona yani. Şimdi buradan çıkalım. Şurada bir taş kaynak üssü olması lazım. Aa, Hammerman. Hammerman karargah gelmiş. Bakalım. Oha. Bu ne lan? Beleş asker veririm. Hayatta girmem. Ben daha seviyesine uygun değilim. 15 seviye taş kaynak üssü arkadaşlar. Şu şekilde. Bir yer. Burayı pek alabileceğimden emin değilim. Çünkü şuradaki alev silahı beni zorlayabilir. Oraya bir şok basalım onun için. Sen de bir sataşmasan olmuyor zaten. Her şey maydanoz olacak ya. Ölme. Üf, öldü. 2 tane öldü hem de. Bir tane daha ölecek az sonra. Hatta 2 tane daha ölecek. Allah. At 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 at. Alın orayı. Hazır ona odaklanmışken hazır hazır hazır. İki tanesi öldü. İki savaş gitti ya. Olsun. Geri kaynak üstünü kaptım.
Hemen buraya bir düzenleyelim. Oo, level'ları yükseldi, güzel. Kardeşim sen salak mısın? Böyle bir düzenlemeyle burayı yenemezsin. Bu roket atarı gizleyeceksin bir kere. Şöyle şuraya koysa mantıklı olabilir. Buradan böyle dalar herkese. Bu karakol burada olacak. Taş oraya doğru. Alev silahını buraya koymak daha zekice. Keskin nişancı adı üstünde. Mal. Buraya koysana. Etraf buradan tarayacak. Makinalı tüfekler bir böyle bir de böyle durmaları lazım. Bunu burada durması mantıklı olmuş aslında. Etrafından dolaştırabilir. Evet. Taş kaynak üstünde en sonunda alabildim. Ödülümüz gelmiş. Hemen buradan kesiti seçiyorum tabii ki de. Sonra şu askerlerimizi hemen bir basalım. 23 taşım var zaten, hemen bir bunu basacağım. Bir de bunu basacağım. Ondan sonra ganimet avında ben bu adama bir bakalım. Nasıl bir köy varmış? Bu toplar 154 vuruyor. Sağlıkçının canı daha... Ay sağlıkçı diyorum. Savaşçı. Onları bayağı bir vuracaktır. Onun için bu adamı değiştiriyorum. 42 seviye ne alaka? Rütbesi düşük diye gelmiş. Kardeş sen 16 seviye karargah var ve 39 seviyesi. Allah'ım bana nasıl rakip gösteriyorsun? Aa 14 seviye. 15 olmuş olsun. Kaç seviye bu? 7. Hemen saldıralım. Nasıl bir saldırı yapabilirim? İlk buraya bir tane bundan basarım. Sonra bunları da alırım. Çok erken bastık. Çok erken, çok erken. Bedavadan enerji verdim ya. Oğlum vurma. Bunlar nasıl iyileşiyor? Canları gidiyor ama doluyor. Ha dolmuyor ki, ölüyor. Keskin nişancı oha. Nereden vuruyorsun? Keskin nişancısını anladık da o kadar değil yani. Savaşta siz de bir zahmet şuraya dalıverin.
Ölmez onlar. Sıkıntı yok. Onlar orada kendilerini yeniliyorlar. Kafayı bulmuş onlar. Hem kendilerini yeniliyorlar hem vuruyorlar ya. Tamam, bu köyde kazanmış olduk. Adamın köyü de güzelmiş ya. Bu savaşlar bayağı iş yapıyor. Ganimet avında çok işe yarar ha. Hiç zorlanmayacağım ben karargaha basmakta. Şunu bir git ya. Bir de şu kasada ne kadar birikiyor? Az birikiyormuş. Basalım bunu hemen. Evet. Kasayı bastık. Bunu basmayacağım. Şunlara bir hepsinin yerine bas. Şuradan bir tane altını topla. Bunu basmaya gerek yok da zaten. PR deri basayım mı? 24 tecrübe puanı veriyormuş. Ne kadar lazım bana? Oo, 17 seviye atlamak için az kalmış. Hemen verdim. Çünkü buradaki altınlar tekrar fullemeye yetti. Güzel. Hem güzel 3 tane mi ne yaptık? Bir tane köy aldık. Bir tane. Şimdi bir o az önce yendiğimiz adamı aldık. Bir tane kaynak üssü aldık. Bir tane de o roket atarlı yeri aldık. Aynen 3 tane köy almış olduk. PR deri bir üst seviye bastık. Kalan şeyde savaşlarda basıyoruz şu an. Evet, çok iyi videoda. Hoşçakalın.